Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. İlk video, ilk başlangıç diyorum. Şimdi dostlar, bugün ilk videomu e, Clash of Clash'la başlatmak istiyorum. E, tabii bu ilk ve son olmayacak. Biraz kendimi alıştırdıktan sonra üst üste böyle hoş videolar atacağız. F S'lerden atmaya çalışacağım. Yine Clash of Clash'tan, farklı oyunlardan atmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle şimdi ne yapalım? Ordu kamplarımızdaki askerler hazır. Asker miydi lan bunlar? Yok lan. Başka bir şeydi ama neyse. Önemi yok. Şimdi bu öncelikle şu ganimeti bir alalım. Depomuz full kara iksir. Ee, bakalım bunda ne var? Hmm, bir şey yok. Topla. Onda var da çıkmamız lazım da. Güzel, fena değil. Normal köyde sıkıntı yok. Bir gece köyümüze bakalım. Gece köyümüze şu ağacı bir kaldır diyeceğim de o da. Ha, bu arada dev top geldi. Belediyeyi yediye bastım gece köyde. Şimdi ne yapacaktık? Şöyle bir saldırı mı yapsak acaba? Gerek yok. Normal köyde mi yapsak, gece köyde mi? Yorumlara yazın. Hmm. Ya da yazmayın. Kararımı verdim. Normal köye gidiyorum ve güzel bir, bir ganimet kasalım. Şimdi dostlar, bunun arkadaşım belediyesi on iki, on iki olduğunu için buna saldırmıyoruz. Çünkü bize hmm, yenecek kapasitede. O yüzden bunu görmemezliğe geliyoruz. Hmm, bunu da görmemezliğe getiriyorum. Hmm. Bak bu güzel de. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Acaba ganimeti alalım diye. Zaten benim kazanmak istemiyorum ya. Kazanmak istiyorum da. Ganimet lazım bize, biliyor musunuz? Şahin gözü müydü, topu muydu, nedir? Onu almamız lazım. Hmm, bu da iyiymiş dokuz ama yiyeyim bak şimdi ya da başlayalım. Savaş iptal arkadaşlar. Ee, onun yerine ne yapacağız biliyor musunuz? Gece köye bir gidelim. Gece köyde bir saldırı diyelim. Bakalım ne var bakalım. Hmm, güzel. beş mi? beş de herhalde. Ya beş de olsun, dört de olsun. Bir şimdi ama ım, sondasını yapıyor. Güzel. Nereden dalalım? Nereden dalalım? Kolaydan zora gideceğim. Hmm, şöyle öncelikle bir tane gece cadısı var. Bir tane bırak. Bir tane bırak. Bir tane daha. Biri böyle. Biri şöyle. Bunun merkezine gerçekçi bırak.
Pardon ne kadar dört sekiz falan değildi. Neyse biz kırmızı dönelim. Şöyle bir saldıralım. Çok çok mu ya? Yok şunu da olsun. Heh, yeterli. Önemli olan Hocam lafı mı lan? Heh, önemli olan bir yıldız bile alsak yeter. Ama üç yıldız bence daha iyi. Tamam. kırk iki olduk. Oo, kaybedeceğiz sanırım. Gitti. Kaybettik. Son bir cadı kaldı. Evet evet. Oo, cadıyı geri attı. Hmm. Ya öleceğim ya. Boşuna şey etme. Ama ikişer ikişer değil de keşke üçer üçer alsam. Her bir cadıdan iki tane çıkmamasını isterdim tabii. Oha arkadaşım. Bir yıldız aldık. Hiç tahmin etmemiştim alacağımı aslında, biliyor musun? De oynamıyorum, sinirlendim ha. Nerede bir hata yapıyorum? Oynamayı mı bilmiyorum yoksa? O ne? beş saniye mi? Dostum aslında sana yüz yirmi sekiz taş verirdim ama e, yeni yeni beş yüz yirmi yedi yaptım. Ellemek istemiyorum. E, onun yerine Oo. Oo, bu arkadaşımızın da yarı yarı kaldı. Her an bugün sabah bitecek. Şöyle normal köye daha geliyoruz. Şöyle bu kalkan. <clears throat> Kalk neler ne var yok. Bunların yarısını yapılmışız sanırım. Bilmiyorum artık. Ne diyor? İnşaatçı binası patlatma. Karşılıklı savaşlarda beş inşaatçı binası yok et. Bir tane yok etmişiz. Son dört tane. Hmm. Aa sen yılbaşı mı oldun kız? Oğlum bu şey değil mi lan? Okçu kraliçeymiş. Neyse saçmalamayı bırakalım da. <clears throat> Şuradan en güzel ödül bana göre hangisi değil mi? Hiç hoşuma giden ödül yok. Neyse. Başa gel. Çık oyundan. Şunu tamam. Ee, Allah kahretsin. Acaba Barbar Kral'dan falan mı basalım? Tamam. Seni altıya mı bassın? <clears throat> Acaba büyük koruyucuyu altıya mı bassak? Gerek yok ya. Normal olsun. Şimdi bu kadar.